Taş at lan
Yalan oldu ya.
Olacak
arabaya ya.
Yalan oldu.
yeğenim olacak. Bu sene olmasa seneye.
Araba kayıyor taş at.
Muhammed.
Yok yok çalıştır geri vites at arabayı.
Muhammed.
Çalıştır çalıştır.
Çiçek taksi mi bu?
Ama şimdi korktun ya Muhammed. Rengin falan.
Vallahi korktum.
Sus rengin rengin kızardı. Muhammed la havle ve la kuvvete diyor Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allah muzluğa geliyorum. Yok kırma kırma direksiyonu kırma.
Rusya'ya gidiyor, Rusya'ya. Dur dur.
Yavaş.
Sen bak.
Çalışmıyor mu araba? Mami.
Muhammed.
O tamam, bunun daha arkaya gitme şansı yok.
<laughs> Dur dur.
Çiçek taksi mi bu?
Dur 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 isteme arabayı dur.
O isikleme
Servet Lada'dan ağır.
Yok yok yok. Ön tarafı bastırıyor Servet ha.
isikleme dur.
Ee, Muhammed. Ama korktun değil mi Muhammed?
Servet Lada'dan ağır valla.
Muhammed bu sene olmadı. Seneye olacak inşallah.
Neyim?
Araba burada kayacak şimdi.
Bu çiçek taksi mi bu? Ne bu? <laughs>
Muhammed inşallah seneye, bu sene değil.
İnşallah inşallah.
Olacak yani olacak.
Yapacak yapacak. Ben inanıyorum Muhammed'e.
Evet. Ya takviye de vurmadı az önce Ali abisi.
Allah belanı versin. Baskı sıyrık baskı.
<laughs> Ne sıyrık?
<laughs> Baskı bir tek baskı.
Yok canım e, mafsal çıktı mafsal.
Oğlum dur
Oğlum şaka.
Dur dur.
arabaya şey yapma da.
Sola doğru gidiyor araba.
Şaka maka geliyor sen ha.
Muhammed. Yapma öyle.
Bırak atayım takoz.
At taş at da arabaya.
Arabaya taş atmasın, lastiğin altına koysun.
Gel. Gel bakayım. Direksiyonu topla oğlum onu.
Ulan oğlum kaç aga.
Dur dur. Direksiyonu topla oyna onu.
Çalışmıyor mu Mami?
Araba kayıyor ya.
Tamam daha kaymaz.
Araba kayıyor kayıyor.
Onun lastiğinden büyük taş attım onun altına.
Lastiğinden büyük taş attım abi.
Şu Allah belanı versin. Mahvoldu ola.
Yayla havası yaramaz.
Geri bırakma. Olacak yani olacak. Muhammed hadi bekle.
Muhammed az geri al oradan önce.
Taşı al Servet, taşı al Servet.
Araba şu anda gazında. Öbür taraftan tekte.
Olacak yani olacak. Bu sene olmaz da seneye.
Allah'tan ben bunu vurmamıştım ha.
Muhammed çok kırıyorsun bak. Direksiyon az topla Muhammed, topla. Muhammed direksiyon topla. Heh. Tamam. <laughs>
Aynı
Servet'e bak Servet'e, Allah'ın seversen.
Yapacağım kayıp tutamayacağım daha ya.
Evet, sen tutarsın onu, bir şey olmaz.
Aç yapacak araba.
iki yüz elli kilo araba ne oldu? Ama bak deviriyor deviriyor.
Heh. Aferin, at Servet öteye at arabayı. <laughs> Servet benim arabada ip var. Girinsene şunu. <laughs> Servet benim arabada ip var, ip.
He? Sırtına alsın sırtına sırtına. Vallahi götürme aldım arabanın.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Neyini sen aldın arabanın?
Poposunu. Arabayı ben çekip poposunu oldu ya.
Ne oldu?
Muhammed.
Ne oldu abi bırakma ya.
Takoz at arabaya, takoz. Muhammed.
Takıl at arabaya takıl at.
Öyle bırakma arabayı.
Abi tavuk atıyor bu.
Vuracağım mı da?
Sen vur o.